Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en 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 ama en popüler olan şarkıyı söylüyoruz. İsmi
Benden güzelimi var.
Benden Güzelimi. Son iki üç dört. Yollarına gül dizeyim, ver elin nerede? Al canımı yıllarına sereyim gitme. Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkası da yaranmaz bu can üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü başka. Başka diyarda bir benden güzelimi var. Ömrüm deli dibin oldu, sevdam coştu kudurdu. Aşka karşı diyarda bir senden güzelimi var. Arkadaşlar şarkımız burada sona eriyor. Lütfen bizim kanalımızı takip edip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.